Merhaba arkadaşlar. Herkül'ü Herkül gibi yapma çalışmalarımız devam ediyor. E, bildiğiniz gibi biraz uyuz vardı. Onun aşılarını yaptım. Şu anda yemeğini yiyor. E, bolca yediriyoruz kilo alması için. E, geçen gün aşısını yaparken dikkat ettim. Yani şöyle derisini tuttum. Herkül gerçekten zayıf. Yani böyle derisi e, çok fazla elime gelmedi. İşte o tüylü görüntüsünden dolayı şu anda böyle biraz kaba görünüyor ama normale göre e, bayağı zayıflamış. Daha önceki videoda da söylemiştik. İşte yavaş olun, yavaş olun. Sabah sabah durun bakalım. E, kilo aldığı zaman gerçekten daha farklı bir köpek olacak. Sadece biraz gidip e, bizim şu an köpeklerimizin yanına dikilmesi, e, bizim köpeklerin yanına e, gidip mesela işte aslana gidip dikilmesi, azapa dikilmesi, böyle huyları var. Kim o? Davar gidiyor bu arada arkadaşlar. Yine kar yağdı. Bu aralar zaten atmaya başladı. Şu taraflar biraz daha açık ama bu taraflara gördüğünüz gibi bembeyaz olmuş. Sizin sizin şeyiniz ne sabah sabah? Ne oluyor? He? Bak, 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 bak. Kuçu kuçu kuçu. Kuçu kuçu kuçu. Kim o? Kim o? Tut tut tut. Şimdi akşamları Herkül'ü açıyoruz. Ee, akşamları böyle buralarda geziyor. Tabii o sırada aslan burada olmuyor. İşte azap bağlı oluyor. E, diğer bildiğiniz işte zalım, yaman. E, onlar da açıklar. Bir tek azap bağlı. Azap karabaşı görüyor. Kim oğlum o? Kim o? Dün Herkül işte buralarda geziyor arkadaşlar böyle bu şekilde. E, ben de bir dışarı çıktım. Bir iki dakika durdum. Sonra içeri girdim. Bir yarım dakika sonra zaten burada bir gürültü koptu. Ee, çıktığımda baktım Azap ve Herkül birbirine tutuşmuşlar. Şimdi biz e, daha önce de söylemiştik. Herkül Azap'a fazla yaklaşma. Azap e, göründüğü gibi değil. Dün e, burada geldiğimde Herkül'ü Azap böyle eline almış arkadaşlar.
Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyordu. Yani böyle düşünün, Herkül'ü düşünün. Azap'ı düşünün. Zaten Herkül'ün morali biraz bozuk. Ee, gitmiş Azap'a yaklaşmış. Şurada ayırmaya çıktım. Mesela düşün, Azap'ı şöyle tutuyorum bir yandan. Bir yandan Herkül iki eliyle, iki patisiyle Azap'ı şu şekilde boynundan tutmuş aşağı eğmeye çalışıyor. Bir yandan ben tutuyorum Azap'ı. O haliyle Azap onu şöyle çevirip yere vurdu arkadaşlar. Sonra yerde işte e, Azap'ın işte o şeyi kötü. Ayırmaya çalışıyoruz, ayıramıyoruz. Yani bir hırs yapmış demek ki artık. E, Herkül'ü yerde böyle silkeledi, milkeledi. Bir yandan ben tutup çekmeye çalışıyorum. Sonra Herkül sanki şöyle beş kiloymuş gibi Azap Herkül'ü yerde sürükleyip yerde çeke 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 şuraya kadar götürdü. E, zaten Herkül artık kendini bıraktı. Anladı yani. Çünkü bir yandan Herkül Azap'ı tutmuş, bir yandan ben Azap'ı tutuyorum. O haliyle Azap ikimizi birden çeke çeke götürüyor. Yani Azap inanılmaz güçlü bir köpek. Ee, sonra Herkül tuttuk. Ee, içeri götürdük. İçeri koyduk. Yani bunun olacağı işte Herkül'ün hareketlerinden ben dedim belki hani biraz şey yapar, Azap da fazla şey yapmaz ama demek ki ben içeriye girdiğim sırada Herkül Azap'a geldi, yaklaştı. Azap da artık demek ki sabrı dayanamadı. Ama bir yandan artık bunu Herkül yapmayacak gibi. Ee, mesela bakın şu anda yaklaşmıyor. Azap'a yaklaşmıyor. Mesela dünkü olaydan sonra artık Herkül mesela gidip böyle Azap'ın yanında dikilirdi. İşte ya da şöyle gezer, şöyle gezer, hırlardı, dolanırdı. Şimdi onu yapmıyor. Yaman, gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Abi Yaman. Aferin benim Yaman'a. Geçen amcamla konuşuyoruz. Ee, Karabaşların sahibi biliyorsunuz Yaman da oradaydı. Şimdi söyledim, dedim şu aşağıda bir köpek var dedim. İşte Yaman'ın babası o. Yok dedi, ne alakası var? Yaman, Yaman dedik. Karabaş'ın dedi şeyi, oğlu. Ee, yani bizim yanımızdaydı. O köpekle dedi, hiç görmediler bile birbirini. Biz zaten dedi bizim dişi dedi onların yanına gitmez. Ama sarı dedim, o köpekle birbirine çok benziyorlar. Annesinden geliyor dedi o. Ee, demek ki biz orada yanlış görmüşüz, yanlış anlamışız. Bizim Yaman Karabaş ve aşağıdaki işte o dişi köpeklerin yavrusuymuş.
Yaman da hırlıyor. Dur oğlum bakın şeyde de aynı huyu var. Benim yanımdan ayrılmıyor. Sen neredesin? Gel bakayım buraya. Sen nereye gittin? Nerelerden geliyorsun sen? He gittin. Köy mü gezmeye başladın büyüdün de? He? Gidip köy mü geziyorsun sen? Herkül zaten kıllısın. Üzerime hep kıl yapıyorsun. Evet aynı huy. Herkül'de de var. Benim yanımda durmak istiyor. Tamam Herkül tamam. Aferin nasıl da kendini sevdirmek istiyor bana. Ama dün sana söyledik. Yaklaşma dedik. Sen gittin. Azap'a bulaştın. Yani Herkül koca bir köpek. Azap'la e, bırakın baş etmeyi. Fırsatını bile bulamadı. Herkül. Ha bu kadar olmaz. Bak ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor bak. Eşek seni. Eşeksin eşek. Ne yapıyorsun lan sen? He? Siz ne oldu sabah sabah? Zalo. Niye uyuyorsun hemen? He? Hemen uyuyorsun. Zalo. Uykucu Zalo. Senin adını değiştireceğim ben. Senin adını uykucu koyacağım. Bak bak neler de yapıyor. Sana söylüyor sana. Uyuyacağım mı? Ne yaptın ki uyuyorsun? Zaten her gün uyuyorsun. Oh Herkül. Herkül dur oğlum. Artık bundan sonra arkadaşlar şu konuda rahatız. Herkül e, artık Azap'a yaklaştığı zaman, Azap'ın yanına gidip diklendiği zaman neyle karşılaşacağının farkında. E, bu yüzden artık Azap'la pek gidip uğraşmaz. Şu tarama şeyini söylüyorsunuz. E, bu tar- tarayacağım. Fakat e, geçen gün iğneyi yaparken böyle uyuz aşısını yaparken Herkül şöyle bir döndü arkadaşlar. Yani tutmak için değil ama şöyle bir döndü. İşte bu taramada da artık ona bir bakacağız, dikkat edeceğiz.
Ona göre şey yapacağız, tarayacağız. Hava güneş güneş vuruyor ama buz gibi. Eller dondu. Bir susar mısınız iki dakika burada? Ne oldu size sabah sabah? Ne oluyor sabah sabah? Bir de bu arka bacaklardan biraz şeyi var, e, duramıyor. Güç alamıyor. O da e, biraz sonradan olma bir olay var galiba, bir, bir kaza geçirmiş olabilir. Şu bacağıyla ilgili. Ama Herkül'de de aynı aslanda olduğu gibi biraz kalçada, e, kemiklerde eğrilik var. Bu büyük köpeklerde oluyor. Herkül'de de galiba e, ya genetik olan bir şey. Genetik olma olayı biraz daha fazla. Çünkü Herkül'ün biraz daha fazla. Ama normalde e, işte köpek gezdiği zaman, spor yaptığı zaman genetik de olsa bu biraz düzelme yapabilir. E, spor o anlamda çok iyi geliyor. Yemesinde hiç problem yok, yiyor. Sadece dün işte, işte gidip Azap'a yaklaşmasından dolayı işte Yaman, Yaman yapma, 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 yapma. Aha! Sultan geliyor. Dün bir önceki akşam Sultan'la Zeyna yine birbirlerine girmişler. Sultan işte ben anlatmıştım arkadaşlar size. Şey yapıyoruz, tedavi ediyoruz. Ayağıyla ilgili biraz ilerleme görüyoruz. Gidiyor sanki şey gibi böyle hemen Sultan'la birbirine giriyorlar Zeyna'yla. Yani onların bu şeyini bir türlü alamadım onlardan. Bu inatlaşmalarını bir türlü alamadım. Kim o? Davarın gitmesini bekliyorum. Bakın davar şurada gidiyor. Davar gittikten sonra azapı açacağım. Yaman Bey, yapmayın öyle şeyler. Yapma. Yaman'a bak ya. Yaman. Yapma. Dur. Geç o tarafa. Geç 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 geç. Yaman. Yaman sen de az değilsin ha.
Hadi Yaman yürü. Yapma, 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 yapma. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Herkül'le ilgili. Ee, zaman geçtikçe toparlayacak, zaman geçtikçe toparlayacak. Daha da iyi olacak. Bizim bu ortama alışma süreçlerinde işte dün akşamki olan olaydan sonra Azap'a artık gidip onu yapmayacağını düşünüyorum. Mesela şu an bakın Yaman'a bile dönüp fazla bir şey vermiyor. Biraz galiba bunu anladı işte, üstünlük. Üstünlüğün Azap'ta olduğunu anladı. Gidip fazla da yaklaşmaz. Aslında akıllı bir köpek, yavrulara karşı olsun. Mesela yemek yerken bile yavrular yaklaştığında fazla bir şey vermiyor, karşılık vermiyor. Ama büyük köpeklere karşı gidip bir şey yapma huyu var. Bakın Karabaş orada gidiyor. Davara gidiyorlar. Herkül de kapıda. Resmen ayı gibi duruyor. Aman dur. Dur oğlum. Niye öyle yapıyorsun? Dur. Lan çok seviyorsun böyle şeyleri. Bak Herkül de hırlıyor. Yapma Yaman öyle. Şikayetçi Yaman. Şikayetçi Yaman. Herkül biraz dursun burada. Abi Yaman, Yaman böyle ortalığı karıştırmaz. Mesela bakın dikkat edin. Yaman. Yaman şu an bunu yapıyor. Yapma Azap. Yapma öyle şeyler. Yavaş yavaş birbirinize alışın. Öyle şeyler istemiyorum. Biz aslandan bunu bekliyoruz. Siz yapıyorsunuz. Yaman. Yapma. Yaman çok cesaretli bir köpek. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Herkül yavaş yavaş iyi olacak, toparlayacak. İşte aşılarını yaptık. Kilolarını aldıracağız. Daha da iyi bir hale gelecek. Onu Herkül gibi yapacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.